Bugün bize en çok sorulan yeni evinize taşınacağınız zaman video şeyinizi gösterebilir misiniz? Evinizi nasıl yaptığınızı gösterebilir misiniz? Tanıtacağız size. Şimdi ilk başta biz şu ana kadar Melis'in bir de Ecem'in odasını hazırladık. Bu Melis'in odası bu şekilde. Burası kitap okuma köşesi. Burası. Burada büyük bir dolabı var. İçinde defterleri, kalemleri, jelibonu ve suyu gibi ıvır zıvırları var. Burada yatağı var. Burası da Ecem'in odası. Burada böyle bir çekmece var. Başka masası var. Günlüğü falan var. Altında sulu ve şeyi var. Bu kalem kutuyu masaya koyup şunun malzemelerini mi aşağı indirsem? Evet, böyle daha iyi oldu. Bunu da yatağına koyayım. Makinesine ne yapacağım bilmiyorum ama buna koyup ya da raf çıkaralım buraya bir sizlerle birlikte. Gayet iyi, bambuya benziyor. Yeşillikli ortama. Maça setini geri çıkartabilirim. Maçanın bardağı. Çırpıcısı. Kaşığı. Maçanın kendisi. Ve şey. Evet, burası Ecem'in odası bitti. Şimdi mutfağı ve annemin odası kaldı. Salon kaldı. Oraları da yapacağım. Bekleyelim.
Sen konuştun ama.
Efendim Melis?
Ama sen konuştun.
Şu an konuşuyoruz zaten arkadaşlarla. Sen de konuşabilirsin.
Arkadaşlar şu an geldik.
Evet, şimdi sizi en üst kata gelmişiz. Burası anne baba odası olacak. Bu şekilde büyük bir yatak çıkartarak başlıyorum.
Aynı yatak çıkarmış.
Evet.
Yani emdim için.
Aynı yatağı çıkarttım. Niye çıkarmayayım? Ben bu balkonu çok kullanmak istemediğim için buraya giyinme odası koyacağım. Çünkü balkonlara bir şey koyamıyoruz yani. Çok kötü bir şekilde duruyorlar. Ben de giyinme odası olarak değerlendiriyorum. Bu arada bunu niye çıkarıyorsun derseniz bunun içine televizyon koyulabiliyor. Bakın göstereyim. Yatak dağıldı. Bunun içinde televizyon görmüştük, hatırlıyor musun?
Hı hı, hatırlıyorum.
Ay pardon, o buymuş. Değiştiriyoruz şimdi hemen. Bakın bu şekilde. Bunları da çocuklar görmesin diye koydum.
Kapatamadım. Biraz öne çekeyim bunu. Hı. Niye bunu koydum? Şimdi televizyonu koyduk. Yani çok koyacak bir şeyim kalmadı. Ha, şunu koyayım. Başka ne koyabiliriz? Süs bitkisi koyabiliriz. Heh, şu balkona şunu sereyim be. Şimdi bir şey koyacağım. Biraz bekleyin sadece. Neredeydi o? Heh, buradakindeydi. Ay, yanlış bastım. Şu bitkiyi alacağız. Ay. Değiştirdim yanlışlıkla. Geri en büyüğüne git. Neredeydi? Ivır zıvırlar. Yanlış bastım. Allah Allah. Nerede o bitki çantası ya? Heh, buradaymış. Burada bir bitki seti. Bunu kesmek için makas. Bu şekilde bir yer oldu. Şimdi mutfak, yani en aşağı kat balkon falan var. Oraları değerlendireceğiz.
Çünkü ben burada hastayım ya. O yüzden.
Sıradaki video içeriğimiz bu arada karne ile ilgili olabilir. Öyle düşünüyoruz. Şimdi burayı nasıl açacağınızı göstereyim mi? Şimdi burada böyle garip bir kutu var. Bu kutu da sizinki kırmızı olacak. Hepsini yeşil yapacaksınız ve o zaman buradaki yuvarlağa basınca açılıyor. Bizde iki tane çıkmış. Birini çöpe atalım hemen. Balkonu bu şekilde biz hep böyle değerlendireceğiz. Şimdi mutfakla devam edelim. Mutfağı biraz sığdıramayabilirim. Bundan dolayı iki oda mutfak yapabilirim. Düşünüyorum. Buraya da mesela atıştırmalıklar, abur cuburlar falan. Sarı renk mi yapsam acaba? Sarı hiç kullanmadık sarı.
Hı hı.
Yapalım mı sarı?
Hı hı, yapalım.
Kötü durur bence ya. Neyse şimdi buraya tabakları koyacağım. Atıştırmalık tabaklarını falan.
Hı.
Ne kalabalık bir aileyiz. Şimdi burada herkesin kendine özel tabağı olacak. Atıştırmalık tabağı.
Şu smoothie makinesinden buraya da koyacağım. Yumurta haşlamak için. Sonrasında bu çocuklar için. Bunlar velilerimiz, yani büyüklerimiz için. Sonrasında smoothie makinesiyle bunu aynı yere koyayım. Kesme tahtası koyabiliriz. Bu mutfağa koyayım. Niye oraya koyuyorum? Heh.
Ben süt çok seviyorum.
Süt seviyorsun, tamam. Evet, süt koyalım. Süt ısıtıcı. Burası da ıvır zıvırlarımız <laughs> oldu. Yani. Şimdi mutfağa masa koyacağım. Bir mutfak masası. Yuvarlak. Çuçuva, çuçuva, çuçuva.
Ben mama sandalyesinde oturacağım bu arada.
Tamam. Bu şekilde. Mama sandalyesi. Şunu silelim. Evet, bu şekilde oldu. Burası çok boş kaldı. Buraya başka bir şey daha koyabilirim belki. Bir koltuk mesela büyük. Şöyle iki tane tekli koysam. Ya da bir tane büyük varmış. Büyük görmemiştim. Büyük koyalım. Bir tane böyle koyayım. Kenara. Sonra şuraya yere oturma koyayım. Kapının o tarafa. Evet, bu şekilde. Gayet güzel bir ev oldu. Buradaki perde de güzelmiş. Onun hariç yani bir tane daha hile göstereyim hemen size videoyu başlamışken. Şimdi bu oyun konsoluna girince efendim
Dur bir ne diyeceğimi unuttum.
hatırlayınca söyle. Bu oyuncak kısmından bu kutulu oyuncağı alıyoruz. Sonrasında bu yatak kısmındaki bu kutuya gidip burada mıydı? Mutfak masasında yüksek ihtimalle. Burada da değil. Neredeydi o ya? Allah Allah. Neredeydi o kutu? Dolapta mı? Dolapta da değil.
Banyoyu unuttuk.
Bu dolabı çıkarınca bunları kafa renklerine göre, yani kafalarına göre dizince alttan böyle bir oyuncak çıkıyor. Zaten bu kutunun arkasında da görüyorsunuz buna koy diyor. Böyle tatlış bir detay olmuş. Ay, niye ben buraya girdim? Ha, halıyı değiştireyim. Beğenmedim bunu. Bir sonraki videomuzu beklemede kalın.